Oğlum biz lan ne oğlum ya?
İşte.
Mercedes'i sattım işte. Geçindik yani. <laughs> Olur derken şeydi yani.
Olur. <laughs> Olur.
<laughs>
Olur, böyle mutlu oldu.
O akla gelen soruyu sormuş olduk.
Olur. <laughs> Byn Medya'dan herkese selam. Geyik Kafa'ya hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere biraz geniş, daha ferah bir yerdeyiz. Masamız daha geniş. Önceden bizi orada sıkıştırıyorlardı, beni hatta. Ama bugün misafir geldiği için daha ferah bir yerdeyiz. Evet. Ceyhun Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Oğuzhan Bey nasılsınız?
İyiyiz şükür, sizi sormalı.
Teşekkürler, bizdeyiz. Çok şükür.
Allah iyilik versin. İzleyenler hep tanımıyor olabilir. Siz kendinizi kısaca bir tanıtır mısınız bize?
Ya bizi tanımayan nerede izleyecek abi?
Yani tanımayan da.
Beni tanımayan bir de.
<laughs>
2010 yılında Sakarya Fırat'ta oynadım oğlum ben.
Bak.
Nasıl tanımayacaklar?
Ya.
3 bölüm mü 4 bölüm mü ne?
Adam paraya kıydı Ali Bayın.
Beni getirdi.
Ünlü oyuncu getirdi.
Bak oğlum Tarkan, Kıvanç, Ceyhun.
<laughs> Bitti.
Bitti. Başka yok. Kıvanç diyorum.
Bitti.
Kenan yok. Bak adı geçmez.
Bak o bile.
Yok yani.
Yani <laughs> Bir de 3 bölüm.
Sakarya Fırat 3 bölüm. Teröristim. Terörist.
Terörist.
Bir bak bir ekibim vardı başıydım.
Ha.
CV'm bu kadar.
<laughs> O güzel bir seviye.
<laughs>
Güzel bir seviye. Teröristim.
Oğlum benim oynadığım bölümler Osman Sınav çekti.
Bak.
Tabii canım yönetmenimiz, tabii yönetmenim oydu.
Hususi. Bravo. Bravo.
Hususi mi? O dizi adamıydı oğlum.
Hızlı geldi.
Ben hususi gittim.
Sen <laughs>
<laughs> Hususi olan benim. <laughs> Böyle.
Doğru.
O yüzden şey.
Peki terörist olmak dışında ne iş yapıyorsunuz?
Şu günümüzde mi?
Günümüzde.
Yani terörist olmayı zaten tercih etmedim.
<laughs>
Metin yazarıyım biliyorsun yani sen de.
Hı hı.
Metin yazarlığı yapıyorum bir reklam ajansında, ortağı olduğum bir reklam ajansında. Onun dışında şey.
Para bol yani.
Yok la para nerede bul oğlum? 1,5 yıldır çalışıyor muyuz da para bol olsun.
İyi niyetle kurulmamıştır sonuçta.
Parayla kuruldu da para kazanmak için 1,5 yıldır pandemi var oğlum. İnsanlar aç aç.
Doğru. Doğru.
Yani millet aç aç.
Millet aç aç. Millet aç.
<laughs> O yüzden yani işte para kazanıyoruz da yani şey işte dönüyor.
Doğru. Millet aç. Evet. Başlamadan önce saçınız çok dikkatimi çekti. Belki seyircilerimizin de çektiyse.
Saçım dediğimiz
<laughs> Tam ortada da değil, kenarda.
kenarda.
Evet. Nasıl bu fikir?
Ya şöyle bunun hikayesi şu, bir üniversitedeki ev arkadaşımın böyle bir saçı vardı. Ama onunki bu kadar kısa değildi yani.
Hı hı.
Benimki biraz daha değişik onunkine göre.
Hı hı.
Ya ben de uzatayım falan filan diyordum. Sonra saçlar, daha doğrusu ben de böyle uzatayım diyordum ama saçlarım hep uzundu. Belki bilirsin, uzun dönemleri biliyorsun.
Evet, bir ara.
Sonra saçlar döküldü abi. Yaş geçtikçe dökülüyor. Sonra kızım olduktan sonra böyle örme falan filan. Dedim ben de buradan uzatayım ya, o da var.
Bayağı.
Bir de Arjantinli bir futbolcunun saçı böyleydi.
Hmm.
Inter'de falan oynadı.
Vay.
O yani bir şey yok, özelliği yok.
Çok da bir özel. Evet, sanatçı olduğunuzu belli ediyor.
Ama gören şaşırıyor, güzelmiş falan filan diyor. Aa değişik diyor. Bir de yaş 37'ye falan bulunca genç kalmaya çalışıyor.
Ne bu değişiklik? <laughs> Bu ılıklık.
<laughs>
<laughs> Evet.
Cinsiyetçi ve şey esprileri.
Ya hayır, ılık yani her kesim olarak da hani ılığım. Bir yerde bir yere soğuk değil.
Şu anda hala o yüzden buraya keserseniz ne yapacaklar?
Evet, tüy dikmeden ama sıçtıysak şey de yapabilirsiniz. Peki o zaman Dedik ki sevgili izleyenler, bugün gündemi şöyle genel bir değerlendirelim. Kendi aramızda geyik yapalım.
Aşı oldu mu lan?
Olmadı.
Niye?
Taktırmak istemiyorum çipi.
Mesafeyi korursak sevinirim.
Koruyalım. Ama siz olduysanız bir an vay.
Evet. Ben Biontech oldum bak, telefon falan burada kalıyor. Ya, kameradan korktum o yüzden.
Hele, doğru bir hele.
Çekim gücüm ATV Avrupa çekiyor.
<laughs> Geceleri dönüşüyor musunuz peki? Transformers gibi böyle bir.
Gece <laughs> bu tarz sorular biraz şeye giriyor.
Hangi araba oluyorsunuz ya?
Tatlım özel hayata giriyor.
Ha, daha özel, pardon.
Gece dönüşebiliyor musunuz falan? <laughs> Sen beni bir de yatakta gör gibi bir şeye dönüşüyor bu o yüzden.
<laughs> Mutfakta ne oluyorsunuz? Ha, güzel.
Aşçıyım genelde. Salça, kalça.
Vay helal.
Kalça derken tavuk kalçası çok iyi yaparım.
Bak. Bir gün yapın da getirin yiyelim.
Acayip iyi yaparım. Ayıp ediyorsunuz.
Kalçayı.
Söz veriyorum buradaki herkese.
Herkese güzel.
Söz aldık.
Evet, helal olsun.
Tavuk kalça.
Bunlar da aç yazık.
Oğlum benim pirim Jamie Oliver.
Bilmiyorlar çok.
Bilir misin Jamie Oliver?
Bilmem de. Hı dedim de.
Oğlum nasıl bilmiyorsun lan?
Ben daha 24 yaşındayım.
Oğlum bunun yaşla ne ilgisi var?
Ya işte ne bileyim, belki görmüş geçirmiş insansınız diye.
<laughs> 24 Kitchen açıyorsa <laughs> adam zaten gün boyunca yemek programı yapıyor.
<laughs> Ha orada.
Biz pandemide mesela yemek programı izledik moruk.
Ha bizde o kanal yok.
Millet böyle Netflix falan girdi ya.
Hı hı.
Bir başkadır falan.
Doğru.
Her şey çok güzel olacak bilmem ne. Yok abi. Biz direkt yemek programı. Çünkü gırtlak önemli.
Helal olsun. Yine can boğazdan gelir.
Dediler abi C vitamini arttır, B vitamini arttır falan filan.
Ha.
D aç bilmem ne. Bak D vitamini olan yiyecekler ne?
Güzel, bravo.
Jamie Oliver yapıyor. Adamın bahçesi var.
Buyur buradan yak.
O yüzden.
Peki pandemi de demişken tabii dünyanın gündemini bayağı dolduran bir konu ve sağlık tabii ki. İlk bu konuyla karşılaştığınızda, yani bu pandemi süreci başlarken, hatta daha da Türkiye'ye gelmeden, çünkü ben bir Twitter'da video görmüştüm ilk etapta. Çin'de işte insanlar düşüyor falan, durduk yere böyle bir insanlar onu falan toparlamaya çalışıyorlar.
Hı.
Böyle bir şey, ne oluyor dedim yani, zombilik geldi mi hakikaten falan gibi. Yine ne oluyor, yine ne yalan yalan şeyler diye geçerken meğerse bayağı bir hastalık geliyormuş ve geldi, bizde buldu.
Tabii canım.
Nasıldı ilk bununla karşılaştığınızda, böyle bir şey, korona var falan?
Ya ilk ben nerede gördüm biliyor musun? İlk şöyle böyle o görüntüleri görmeden önce Twitter'da şey oldu, tag oldu Wuhan diye. Baya böyle aralığın 28'i 30'u falan ben orada Wuhan ne lan diye baktım.
Evet.
Böyle işte bir böyle karantinaya almışlar, şehre giriş, şehir mi işte bölge mi neyse orayı kapatmışlar falan. Ne oluyor ne oluyor derken tabii o videoları biz de izledik yani.
Hı hı.
Aslında o da oluyormuş biliyor musun? Yani insanlar mesela şöyle fark etmeden düşüyor herif yani. Herif hasta.
Hırkak deyip.
Ya mesela sabahleyin kalktın kendini halsiz hissediyorsun. Ya diyorsun grip oldum, nezleyim falan filan diyorsun ama o korona işte 2 saat sonra öyle bir vuruyor ki.
Hı hı.
Yani şey güçlü olmayan düşüyor yani. O gerçekmiş.
Allah Allah.
Ya işte bağışıklığı ya da işte vücut sistemi çok dayanıklı olmayanlar düşmüş.
Hı. Evet.
O da belki yine korku saldılar.
Öyle bir denk. Aynen. Ya da belki önce bir eski bir videoydu, bir şeydi.
O sorun yani ama ya tabii etkiledik canım, hepimiz etkilendi yani şey.
Evet, tabii ki. Oldunuz mu peki? Hiç geçirdiniz mi korona?
Yok ya geçirmedim. Evden çıkmadım ki oğlum ben.
Geçirmediniz. Ha. Bayağı.
Benim canım tatlıdır aslında ama.
<laughs> Helal, güzel.
<laughs>
Biz de fink attık dışarılarda ama yasakları delip. <laughs> Gerçi burada şimdi çıkmadım.
9'dan sonra çıktın mı? Ben çöp atmaya gittim de böyle artistlik yapıyordum.
Çıkmadım.
Geldim ya sana.
<laughs> O gerilim hissi çok güzeldi. Ya yıllar sonra anlatacağımız aslında benim için özellikle darbe görmedikçe Tabii dedim. Bir şey olmaz. Tamam. Birçok şey <laughs> gerilim de olsun, her şey olsun diye programda.
Oğlum beni niye geriyorsun ya?
Çok böyle bir aman aman bir şey görmedik. Ama böyle bir yasaklar olunca onu gördüm.
Nasıl görmedin oğlum? Messi, Ronaldo'yu gördüm. Adamlar bin tane gol attı kişi başı.
Ama onlar da hani sokağa çıkabildim, onları gördüm.
Oğlum Michael Jordan görmedin mi sen?
Gördüm. Onları gördüm ama ekmek almaya falan böyle gizli gidince
Oğlum sen tüplü televizyondan LCD'ye geçen nesilsin ya.
gördüm. Evet doğru, gördüm.
Daha ne göreceksin oğlum?
Ben görmüşüm arkadaşlar, doğru. Ben de çok şey de değilmişim ama bizim de yaş geçmiş.
Sen kaç kaç sınav sistemi gördün? YKS, LGS, AGS, MGS.
Biri gördüm ama olmadım, şahit oldum. 2, 3.
Ya birçok şey görmüşsün oğlum. 24 yaşında neler sığdırmışsın sen.
Görmüşüm hakikaten. Bizden de geçmiş. Ağırmış bizim de. Evet, bravo.
Oğlum bu ülkede 24 yaşında neler sığdırıyor insanlar.
Ya doğru. Doğru.
Daha evlensen bir üç çocuğun olurdu yani normal şartlarda.
Olur.
<laughs> Olur derken şey yani.
Olur. Olur. <laughs> Olur.
<laughs>
Olur, olur, böyle mutlu oldum.
O akla gelen soruyu sormayacağım.
Olur. <laughs> Yok, o şeyimiz yok zaten de. Peki birçok insan etkilendi bundan. Birçok sektör etkilendi. Tabii ki bizim de alanımız daha çok biz sanatçı insanlarız arkadaşlar. Bunu her seferinde söylemeyelim. Sanat da bunda bayağı etkilendi.
Zaten sanatçı insan her zaman söylemez. Yapar, anlarız biz.
Tabii.
Anlatmaz, gösterir.
Gösterir. Ben de kendimi gösteriyorum. Biz tiyatrocular olarak biz de etkilendik hocam, üstad.
Ma.
Peki siz bunun neresindeydiniz? Siz neredeydiniz?
Ekonomik anlamda mı?
1 Mart'ta neredeydiniz ilk virüs çıktığında? 11 Mart'ta mı geldi?
11 Mart. Türkiye'ye giriş 11 Mart.
Ha, doğru.
Ekonomik anlamda mı sordun yoksa?
Nasıl etkiledi? Evet.
Ya çok etkiledi canım. Ben dışarı çıkamadık, insanlarla iletişim kuramadık. Beni psikolojik olarak çok etkiledi. Yani şey etkilemedi. Maddi anlamda etkilemedi <laughs> desem yalan olur. Zengin çocuk.
<laughs> Etkilemiştir.
Oğlum bizi etkiler. Lan ne oğlum ya? Mercedes'i sattım işte. Geçindik yani. <laughs> Ama öyle değil. Yok ya şey. Etkilemez oğlum canım. Psikolojik olarak çok etkiledi. Maddi olarak etkiledi. Mesela bizim iş ilişkimiz şöyle. Biz müşteri atıyoruz. Abi biz geliyoruz. Neye ihtiyacınız var? Ya da gideceğimiz insanlara önceden irtibat kuruyoruz. Gidiyoruz. Adamlar kapısını açmadı doğal olarak. Haklı olarak.
Hı hı.
Biz de gidemedik yani.
Doğru.
Bu anlamda şey parasal anlamda etkilendi. Ama geçiyor ya, aşın ol.
Geçiyor.
Sen de olacaksın, o da olacak, o da olacak.
Olacağım.
Geçecek abi bu.
Olacağım.
Yani
Peki mesela sanat demişken şunu da insanlar, çünkü şu an birçok gencimiz sınav stresinde, sınav heyecanında geçtiler. Ne düşünürsünüz? Mesela tavsiyeleriniz neler olur? Sanatla ilgili bölümleri düşündüğünde gençler, işte konservatuar düşünen birçok genç var. Orayı denemek isteyen gençler var. Daha önce tiyatroyu veya resim veya neyse, tabii tiyatroyu daha çok şey yapalım, bizim alanımız orada. İnsanlar ne düşünmeli, ne beklentilerle gitmeli, nelerle karşılaşabilirler sizce?
yani oğlum sen niye bana siz diyorsun lan?
Sizsiniz ya.
Oğlum sen de ya.
Sen mi diyorsun?
Abi Çiko falan da diyebilirsin.
O şekilde. <laughs>
<laughs> Bir su getir bakayım falan.
Tamam. Siz demeyeyim mi o zaman?
Değil mi oğlum, ne alakası var ya?
Rahat mı şey mi yapabilir? Siz demeyeyim mi?
Oğlum tabii değil mi oğlum, manyak mısın?
Ha, tamam. Ben bir ağırlığımız olsun diye.
Manyak mısın soru da manyak mısın soru değil. Manyak mısın?
<laughs>
Yani sen buna evet ya da hayır diye cevap vermene gerek yok. Ya sınav stresi şöyle mesela geçen sene de millet online girdi.
Yani geçen sene hatta bazı okullar direkt şeyle aldı. Puanla aldı mesela. 232 puan al gel dediler.
Aa, konservatuvar.
Tabii tabii puanları şu an hatırlamıyorum. Evet. Bizim okul mesela benim mezun olduğum okul online sınav yaptı. Şimdi çocuklar mesela online tirat atıyor. Mesela bu kameranın karşısına geçip tirat atıyorsun mesela.
Online.
Romeo neden Romeo'sun sen falan. O yüzden çocuklar bayağı zorlandılar.
Ay.
Ya şimdi şöyle, bu sorunun cevabı ciddi bir cevap, bu soruya ciddi cevap vermek gerekir ama ya ülkede sanat okuyup ne yapacaksın?
Ha.
Anladın mı? Yani hiçbir şekilde varlık alanı bulamıyorsun.
Şu mesele. Hı hı.
O yüzden ya çocuklara tavsiyem şu, bence okumadan önce bir düşünsünler.
Hı hı.
Bölüm okumadan önce özellikle. Tabii ki yapılabilir. Ama şu sorunu, eğer soru şöyleyse, bir vatandaş alaylı mı olsun, okullu mu olsun, ben okullu olarak okullu olmasını tavsiye ederim. Yani ona şeyini versin. Yani hayatını adasın ya da kendini adasın, hayatını demeyeyim, kendini adasın o işe.
Hı hı.
Her işte olacağı gibi.
Evet.
Ama şu an ülkedeki sanat durumu ne olacak, nasıl olacak?
Evet.
Yani devlet tiyatroları alacak mı? Kadrolu, işte oyuncu aldılar gerçi ama dramaturg alacak mı?
Orası zaten.
Ya bir çok kaos var abi. O yüzden bununla ilgili ben bir şey vermeyeyim yani çocuklara.
Bu hı hı. Okullu alaylı konusuna da gelmeden önce şu da var. Artık pandemide biliyorsunuz birçok sosyal medya tabii biliyorsun.
Biliyorsun.
Doğru, yine siz dedim değil mi? <laughs> Alışkanlık. Sosyal medyaya yöneldik. İnsanlar bu sefer tabii ki biraz zorunluluk da hissettiler galiba. Biraz ekmeğini de taştan çıkartmak durumunda insanlar. Çünkü bundan para kazanan insanlar var. Ne tiyatro, neydi kamera karşısı? Ay ne yapıyorlardı?
Kamera karşısı oyunculuk.
O oyuncu yok şey, ne yapıyorlardı ya? Sosyal medyadan bu dijital tiyatro hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya biz bilmiyorum takip ettiğini bilmiyorum. Biz sahne sanatları platformunda bir yer açtık. Orada mesela konuklar aldık ve buna benzer sorular sorduk biz.
Hı hı.
Benim mezun olduğum okuldaki arkadaşlarımla beraber bu işi yaptık. Ya dijital tiyatro diye bir şey. Şimdi adını unuttum ya, söyleyeceğim ben sana. Onu şeyden sonra söyleyeceğim. Keşke burada söyleyebilseydim de. Onur Şenay diye bir tanıdığım var benim. Onlar Tiyatronet yaptılar. Tiyatronet.
Hı.
Instagram'dan falan bulabilirsin. Orada oyunları online izleyebiliyorsun ve para vererek izleyebiliyorsun. Şimdi orada ne yaptılar? Yani akar oluşturdular hem de oyunları birçok kitleye, mesela Diyarbakır'daki adam izleyemiyordu bu oyunu, İstanbul'daki oyunu.
Ha evet.
Onlara bir şekilde ulaştırmış oldular. Ama dijital tiyatro adı altında bir şey yok.
Değil mi?
Yani ya yok canım ya.
Mümkün mü yani böyle bir şey, bu işi yapılabilir mi tiyatroda?
Değil ya. Öyle bir şey yok. Ya bu pandemi döneminde bulunan çözümler.
Hı hı.
Palyatif çözümler yani.
Evet.
Doğal olarak hani ilerleyen zamanlarda muhtemelen tiyatro bizim bildiğimiz alışagelen açık havada, sahnede, salonda olacak. Pandeminin geçmesiyle ilgili bir şey bu. Dijital tiyatro, yani dijitallik hayatımıza girdi ama o kadar da değil yani.
Evet.
Ya ben sana Instagram'da yazıyorum ama sen bana bir merhaba abi demek istersin. Yolda görüp kahve içmek istersin.
Tabii ki de.
Ama hani bu yani bu.
Tiyatronun olayı zaten o sahnede. Bu bir de okullu alaylıdan ziyade şu da var. Birçok insan gözlemliyoruz ki Sanatçı ruhu varsa veya sanatla ilgileniyorsa işte böyle bir üst perdeden konuşma, böyle bir işte sen abi işte bu düzen değişmeli, ya bu şey olmalı, ya bu böyle olmaz.
Ya oğlum o özel O özel.
Bu tarz insanlara nasıl bakıyorsunuz?
Ya her meslek grubunun, bak sözünü kesiyorum. Her meslek grubunun bir tavrı var abi.
Evet.
Mesleki tavır var. Tiyatroda, sanatta da böyle bir tavır var. Tavır, alışılagelmiş bir tavır var. O ne? İşte ah azizim vesaire gibi şeyler.
Hı hı.
Bu hoş mu? Bence hoş. Ya çok da şey değil ya, kötü değil. Çünkü Türkçeyi düzgün kullanıyorsun, dili düzgün kullanıyorsun. Diğer işte ajans, reklam sektöründe başka bir jargon var. Ne bileyim işte senin belediyecilikte başka bir şey var falan filan. O yüzden hani çok şey yapmıyorum. Alayla okullu konusunda şu var mesela. Eğer gençsen ve üniversite hayatına atılmak istiyorsan ve bu senin hayalinse oku abi, niye okumuyorsun?
Hı hı. Evet.
Okulu oku yani.
Hı hı.
Ben önce mühendis olayım sonra tiyatrocu olayım deme yani.
Ya evet, o şey iyi bir şey değil yani, ben yapayım. Yani benim bizim işte hep vardır ya, bizim hayatımız tiyatro. Bizim hayat. Kapanmadı mı o telefon Ali?
Sessiz al, sessiz al, sessiz al. Oğlum ben 37 yaşındayım. Sessiz aldım adama.
Ya bir de bize şekil yapıyorlar burada. Aldınız mı sessize diye. Aldık sessize. Aldık.
Alo.
Ha, adam da yapar şeklini.
Bebeğim ben gecikeceğim biraz.
Al.
Şu an bak telefonu ters elimde tutuyorum. Kamera yüzümü görmüyor biliyorsun. Tamam.
Bittik ya.
Abi diyor ki 20 dakika içinde şey yapın.
De yani bir de. Evet, sanat da demişken sizce hep şu tartışılır ya, Türkiye'de sanat nereye gidiyor, tiyatro nereye gidiyor? Bir yere gidiyor mu gitmez mi, gider gibi.
Ya
İnsanlar değer veriyor mu?
bu sorunun cevabı yok ya.
Seyirci
Yani seyirci değer veriyor mu diye bir şey yok. Abi dünyanın her yerinde iyi yapılan bir şeye değer verilir.
vermiyor mu?
Ama bir politika olmalıdır, kültür olmalıdır.
Hı hı. Hı hı.
Yani iyi, gerçekten iyi yaptığın şey değer bulur. Tiyatroya halk değil, kültürel politika değer vermeli ki halk ona göre şekillenebilmeli. Yani eğitim kültürüyle, tiyatroya önünü açmayla, tiyatroculara ödenek ayırmakla, ne bileyim işte hani onları bir şekilde tok tutmakla önünü açmalısın mesela.
Hı hı.
Şimdi pandemide birçok sıkıntı çekti tiyatrocular biliyorsun yani hepimiz çektiğimiz gibi.
Evet.
Ve doğal olarak mesela insanlar intihar etmek falan zorunda kaldı. İşte onun öyle bir kültür politikası olsa idi bunlar yaşanmayacaktı ve biz halk olarak onlar oyun açtığında, oyunlar tekrar açtığında gözü kapalı gidecektik.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Doğal olarak mesela bir halk izler mi? Ya öyle bir şey yok abi. Halka sen değer ver yani halk izler.
Hı hı.
Yine söylüyorum onlar o sahneye gelir yani. O halklık bir durum değil yani.
Evet. Sanırım sorun biraz şu. İnsanların genel olarak sanata bakış açısı, özellikle tiyatroya da bakış açısı, hani hep şey şu denir. İşte gittim veya gideceksin oku, tamam yap tiyatroyu yine yap ama hobi olarak yap. Ama bir doktorluğu hobi olarak yap denmiyor mesela. Ve kesin doktorluktu.
İşte orada ben yapıyorum.
Hadi ya, değil mi?
Oğlum niye lan pandemide hepimiz doktor olduk ama hobi olarak.
Olduk. Ha değil mi?
Tabii canım mesela ekmek yaptık o ara mesela abi.
Olduk. <laughs>
Lan bunu yapsak da belki aşı olur bu diye mesela zercefil, zerdeçal, <laughs> kekik onu aşı olarak şöyle.
Hobi olarak hepimiz aşçı da olduk.
<laughs> Abi.
Ama işte o şeyi çözemedik. İhtiyaç veya gerçekten bir katkısı var mıdır?
Abi bak şimdi sen sorun şuysa tiyatronun görevi değil.
Tiyatronun görevi nedir?
Sanat zaten ihtiyaçtır.
Yani şöyle yemek gibi, içmek gibi çok klişe bir laf ama ihtiyaçtır abi.
Evet.
Sen moral motivasyonunu belirlersin, hayati değerlerini şekillendirirsin sanatla, yaşam şartlarını belirlersin.
İşte bu ihtiyacı anlayamadık.
Bu kesinlikle şey.
Hı hı.
Geçerli bir şey. Ama ilk sorduğun soru kültür politikası ile ilgili bir şey.
Hı hı.
Sanatın varlığını, sanatın insan hayatındaki etkilerini tartışmak çok başka bir felsefi konu.
Tabii ki o ayrı bir şey. Evet.
O yüzden hani şey değil.
Zaten hani şey yapamadık. Mesela atamalar böyle bir salgın döneminde direkt atamalar sağlık alanında biraz daha hızlandı, yapıldı. Evet, güzel, hoş.
Ya normal.
Ama başka bir zamanda daha duran bir zamanda belki tiyatro için bu kadar konuşulup veya gündeme gelinmiyor. Yani tam olarak insanlar tiyatronun yerini anlayabilmiş değil. Ki bunu...
Öyle. Bunu anlatmak tiyatrocunun görevi mi onu bilmiyorum. Tiyatrocu elinden geldiği her şey, Türkiye'de tiyatrocu her şeyi yapıyor.
Evet, tabii ki. Hı hı.
Elinden geldiğinin daha fazlasını yapıyor imkanlar dahilinde. Bu yine söyleyeyim kültür politikası ile ilgili bir şey.
Evet. Teşekkür ederim. Ceyhun Hocam sana da çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim yani şey, belki hocam estağfurullah, yani hoca kısmı estağfurullah.
Neyse, yok ben
Ya ben de davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Keyif aldım.
en ucuza sizi getirebildik.
Yani ucuz mu? Ne oğlum bir su verdiniz.
Su, iyi, ben para ödediğini sandım.
Ucuz dediğin şey su ha, yani su.
Ben para ödediğini sandım. Bir de su. İçinde mi doldurmadınız bir şey?
Ne oğlum ne para? Bu şu an boş.
İnsan içine bir şey Allah kahretmesin ya.
Zaten içtim. Dilim damağım kurudu.
Sırf su bu, saf su. Arıtma.
İnsan bir kıstırma yapar, bir lokum mokum bir şey yani.
Hiç. Hakikaten şu masa bomboş ya.
Masanın üstüne şöyle bir şey.
Saksı değil. Nerede bizim saksı?
Hayır şuraya bir tane yüzük koyar, ben onu düşürürüm oradan bir şey.
Ha deme. Ay, oğlum hiç.
Kısırır oğlumu getirir falan derim. Bir şeyler yaparız.
Bak ona da şu şey, bir dahaki program belki ona değiniriz.
Şaka bir yana geyik programında.
<laughs>
<laughs>
Zaten geyik evi. Sakın Sedat abi görürsün de bizi vurmaya falan gelirsin.
Teşekkür. Sedat abi kim lan?
Abi dedim.
Abi mi diyorsun oğlum sen?
Ne bileyim yaşayabilir.
Sen de mi Serden geçtisin?
Yok.
Alın bunu, alın alın.
Yok bir görüntülü konuştuğumuz şeyi bilmiyorum.
<laughs> Şaka bir her şey. Teşekkürler. Yani hem Ali hem sen hem Cihan.
Hı hı. Ne demek? O zaman teşekkürler arkadaşlar. Yorum yapmayı isterseniz yapın, isterseniz yapmayın. Artık abone.
Yapsınlar oğlum. Böyle bu tavırla insanlara yaklaşılır mı oğlum yani?
Ay hani yetti.
Yorum yapın, beğenin, takip edin, abone olun, zile basın.
Geçen ilk seferinde dedim ki şunu şunu mesela işte sizin de aklınıza soru gelirse tartışalım. Biri demiş ki işte yok seni evlat edin o zaman kriter ne bilmem ne falan yazmış. Kimse o. Gülüyor oradan. Yok efendim çok iyi. Ben programın iyi olup olmadığını sormadık. Bir şey sorun dedik, oraya sormuyorsunuz da. Boş boş. Neyse en azından beğenilere de yüklenelim biraz. Arkadaşlar abone olmayı zaten bildirim açmayı da unutmayalım. Her program söyletip durmayın artık bunları. Teşekkür ediyoruz bize katıldığınız için. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın. Bu bölüme de pardon şarkı söylemeyi unuttuk. Bu bölüm için de sizlerden Doğuştan Uyan şarkısını hediye ederim. İyi dinlemeler.